Günaydın, hayırlı işler.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Nasılsın usta?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız Tülay Hanım?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Evet, ne yapıyorsunuz?
Köfte ekmek yapıyoruz efendim.
Hı.
Köftelerimiz güzelce el yapımı hazır. Her şey doğal. Müşterimiz rica etmiş, soğanlı pişirdik, güzelce baharatlandırdık.
Yapıyorsun bu sporu usta.
Yapıyoruz Allah'a çok şükür. Müşterilerimiz memnun, bizler memnunuz. Yeni ürünlerimiz var. Ürünlerimize atom diye bir ürün kattık. Belki duymuşsunuzdur. Atomumuz var. Özel baharatlarla, soslarla fermente yapıyoruz. Bir gün onu da denemenizi tavsiye ederim.
Nasıl, neden yapılıyor?
O tavuk budundan yapılıyor efendim.
Sadece et.
Sadece tavuk budu. Başka hiçbir şey kullanmıyoruz efendim onu.
Et, soğan acı mı?
Yok, onu kokoreç gibi düşünün efendim. Sade sosta yapmış tavuk budunu güzelce plate'e kızartıyoruz efendim. O adına lokum diyoruz. Lokum gibi oluyor zaten. Onu güzelce lokma lokma doğrayıp sunum yapıyoruz efendim.
Yap şovunu usta.
Yapıyoruz efendim.
Bol bol koy, bol bol.
Bol bol efendim, Allah'a şükür. Nazilli'nin en bolu biziz şu anda.
Patatesleriniz herhalde anne patatesi, dondurulmuş değil.
Evet efendim. Onları günlük taze sabah doğruyoruz efendim.
Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Patatesimizi soyuyoruz. Bir gün önceden tuzlu suya yatırıyoruz efendim. İstediğimiz kalite ve kıvama geldiği zaman günlük doğramalarını yapıyoruz efendim.
Çok iyi.
Köfte ekmeğimiz hazır. Afiyet olsun herkese.